Little girl, little girl, watching over daddy's farm from your spot in the old oak tree. Little girl, little girl, in your spot that overlooks all the flowing grains of grass and harmonies. But where has Papa gone? Where has Papa gone? To the coast. T V dinners, magazines, he's gonna make it on the scene. A new Mercedes with a finance lease. A little girl to sow the garden while he's chasing down his dreams. A little late under those fake palm trees. But little Sally's stress.
Bugün anneme küçük bir hediye yapacağım. Ben çiçek sevgimi ondan aldım. Doğaya bakıp hatta hani gördüm zannedip sonra bir daha bakıp bambaşka şeylerini keşfetmeyi de ondan öğrendim. O yüzden hani Anneler Günü vesilesiyle de onun çocukluğunun geçtiği Kıbrıs'ı hatırlatan o nefis turunç çiçeklerinin e, sularını çıkartıp bütün sene kullanabilmesini istiyorum. Kullandıkça da beni hatırlasın istiyorum. Ayrıca Nursen teyze bugün geliyor. Nursen teyze kim derseniz onu ilerleyen saatlerde anlatacağım. O bizim atölyenin bir taraftan da bulgurcu teyzesi. Ona çiçek suyunu kullanarak çiçek kokulu nefis bir aş yapacağım. Sonrasında da yani yola Kıbrıs'tan çıktık. Ee, Kıbrıs'ın hellimli ve zeytinli bittasını karıştırıp güzel bir bitta yapacağım. Sonrasında da ben ön hazırlıklarını yapacağım. Onunla birlikte bizim ilk tanışma yemeğimiz olan rokalı yaban mersinli güzel bir bulgur salatası yapacağız. Şimdi de çiçek suyu çıkarmanın adımlarından birazcık bahsetmek istiyorum. Bunun için ilk başta imbik diye bir alet gerekiyor ve onun çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Bu şekilde isterseniz lavanta, isterseniz e, e, mor salkım, şimdi zamanı mor salkım suyu bile çıkarabilirsiniz. Temel mantık şu. E, altına dört parmak su koyduğumuz bir kap var. Onun üzerinde de buharda pişirme aletinin ayaklısını düşünün. Öyle bir aparat var. E, çiçekler bunun içine e, giriyor. Bu şekilde alttaki e, suya değmiyorlar ama e, su ısınıp buharlaştıkça bu çiçeklerin arasından geçiyor ve onların kokularını çalıp yukarıya buharlaşıyor. Onun için de e, birazcık buharlaşabilmesi için böyle bir boynu var. Sonra bu boynun devamında bir tane kubbe var. Bu kubbenin aslında olayı da e, buharlaşan suyu böyle tepede toparlaması. Üst tarafında e, su olacak. O e, soğuk suya e, değince e, su damlacıkları haline gelip içinde de bir tane küçük kanal var ve o kanalda bu dışarı çıkan e, boruya bağlı. Böylece su buharlaşıp çiçeğin kokusunu alıyor. Ondan sonra kubbeye çarpıp damlacıklar haline geliyor. E, kanaldan da e, çiçek suyu damlaları teker teker şişeme dolmuş olacak.
Ee, bu şekilde bir düzeneğimiz var. Onun için de tepesinin soğuk olması lazım. Bunun için bir hortumum musluğa bağlı, diğeri de bizim e, binanın yağmur suyu giderine bağlı. Şimdi işleme başlayabilirim. Altını yakıyorum. Altını bir parça e, kısıyorum çünkü eğer çok hızlı olursa e, raiha fazla çıkmıyor. Eğer az e, ve şey olursa da içindeki e, çiçekler ekşimeye başlıyor ve e, kokusu değişiyor. Bunun için yaklaşık bu kadar, yaklaşık bir litre su var içinde. E, bir litre suyun böyle üç buçuk dört saatte e, imbikten geçmesi lazım. Suyumu da açıp ben de artık Nursen teyzeye e, yeşil aşımı yapmaya geçebilirim. Şimdi bu çiçek suyundan benim e, yaptığım güzel bir içecek var. Hem böyle hani birazcık efor sarf ettik. Hani güzel bir keyif çayı da yapayım diye. Ee, Lübnanlıların beyaz kahve dedikleri bir parça e, sıcak suya öyle bir çay kaşığı kadar falan çiçek suyu damlatınca nefis bir koku oluyor. Böyle güzel akşamlarda insanın kendini rahatlatması için çok da güzel bir içecek. Buna bir tane de Refika dokunuşu yapmak istiyorum. Normal çay, hani Earl Grey çayında bergamot kokar ya, bu da çiçek suyu kokulu güzel bir e, kara çay oluyor. Bir parça içiyorum ve hani e, günüme böyle devam etmek istiyorum. Şimdi ilk olarak e, güllaçı kullanarak, güllaç yapraklarını kullanarak e, güzel bir yeşil aş yapacağız. E, burada benim kaynattığım e, üç bardağa bir bardak şeker, yedi yüz elli e, mililitre süt, iki yüz elli gram e, şekerden oluşan e, bir sütüm var. Bunu kaynatmıştım, altını kapattım. E, buna üç çorba kaşığı kadar e, daha evvelden, geçen seneden yaptığım çiçek suyu ekliyorum. Çiçek suyunun şöyle bir özelliği var. İlk yaptığınızda daha az bir koku duyacaksınız. Hatta böyle kokuda bir gariplik bile hissedebilirsiniz. Ama o bir hafta on gün sonra güzelleşiyor. Sütüm şu an hala bayağı sıcak. O yüzden birazcık ılısın istiyorum. Onu beklerken ben de güllaç yapraklarımı çıkaracağım. beş yaprak bana bunun için yetiyor. Şimdi makasımı da alıyorum. Kimi yapraklar kırpık, kimi yapraklar e, düz olacak. Burada önemli olan, aslında iyi olan şey en alt iki katında düzgün e, güllaç yaprağı ve en üst iki katında düzgün güllaç yaprağı olması. Araya kırpıkları kullanabiliriz.
Güllaç aslında bizim saray mutfağımızın en güzide tatlarından biri. Büyük ihtimalle o zamanın aşçıbaşları tarafından tesadüfen bulunuyor. Ben de o yüzden bir taraftan istiyorum ki e, güllaçı diğer aylarda da e, farklı e, tariflerle e, tüketebilelim. Çünkü yüzde seksen beşi Ramazan ayında tüketiliyor. Hem de bu zanaat uzun uzun devam edebilsin. Ben şimdi beş kat güllaçımı e, kestim. İçini de hazır edip artık yapımına geçebilirim. İçinde aslında birazcık e, fıstık, e, iyice böyle varsodan çektiğim, biraz da e, file Antep fıstığım var. Bir de buna dedik ki e, yeşil aş olacak, güllaç demeyelim. Bir de e, güzel kavun kullanacağım. Onun için kavunu, kavunu güzelce yıkamıştım. Sadece bana bir dilim gerekiyor. Kavunu böyle çok da fazla bölmeden şöyle bir dilimini alıyorum. Bu şekilde. Ee, çok enteresan. Ben hani süt, e, bu e, çiçek suyunun çiçeksi aroması ve e, kavunu fıstıkla da beraber inanılmaz yakıştırıyorum. Bir de bunları daha da böyle bir serinletsin diye altında e, dondurma olacak. Nursen teyzenin de hani biliyorum o böyle güzel e, tatları karıştırmayı seviyor. Onun da bayağı hoşuna gideceğine inanıyorum. Şimdi kavunumu da e, ince ince küplere ayıracağım. Bu şekilde küçük küplere ayırdım. Şimdilik bu kestiğim katları hafifçe kenara alıyorum. Yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Şimdi eklediğimde de bu çiçek suyunun kokusu geliyor. Güllaçımı yeşil yapacak Antep fıstığından da böyle avuç avuç bol bol döküyorum. Sonra da bu kavunlarımın yarısından biraz daha fazlasını içine ekliyorum. Böyle insan şimdiden yemek istiyor. Evet, diğer katlarını da koyup hiç bu parçaları ziyan etmiyoruz. Bu şekilde bir parça e, süt, bir parça güllaç koyarak üstüne kadar kaplayacağız.
Artık böyle güzelce e, güllaç e, alttaki sütü ve üstteki sütü yavaş yavaş emiyor. Şimdi ben e, bunu Nursen teyze gelene kadar güzelce soğuyup e, tadının böyle başka bir boyuta geçmesi için buzdolabına yerleştiriyorum. Şimdi on dakikada hazırlanan ve çok da lezzetli olan bir e, bitta yapacağız. Burada iki ekmeklik hamurum var. E, onu fırından aldım. Hafifçe birazcık böyle hani küçük balonları var. E, şişmeye başladı. E, buna hemen elimi sokmadan e, fırını yakmak istiyorum. Fırınımı iki yüz dereceye ayarlıyorum. Altı üstü yanıyor. Buzdolabından da malzemelerimi alıyorum. Bu böyle çok çeşitli malzeme gerektirmiyor ama bu haliyle çok da lezzetli oluyor. Ellerimi kirletmeden fırın kabında birazcık yağlayıp unlamak istiyorum. Onun için önce şöyle bir parça zeytinyağını güzelce gezdiriyorum. Evet. Bu şekilde hiç yapışmadan çıkmasını sağlayacağım. Unu da bence en ince böyle hafif pıt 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 yaparak oluyor. Kenarlarını da serptik mi tamamdır. Şimdi hellimleri bir buçuk hellim kullanacağım. Bir buçuk kalıp. Hellimleri küp küp bölüyorum. Bunları en son katacağım. Çünkü arada hamuru böyle elimle karıştırırken böyle küçük parçalara ayrılıp benlikleri yitebiliyor. Diğer olmazsa olmazı e, bittanın e, bir e, kuru soğan. Böyle şimdi tam zamanı diye de böyle güzel dolgun dolgun üç tane de taze soğanım var. Bunları ince ince kıyacağım. Yani hiç e, yemeyenler hani bittayı hayal ederken bunun böyle bir hani tuzlu bir kekle e, güzel bir ekmek arasında e, bir tad olarak hayal edebilirsiniz. İkisinin de güzelliklerini taşıyor, hafifliğini de taşıyor.
Soğanları da böyle dişe gelecek bir şekilde, yani yarım santim kalınlığında aşağı yukarı öyle doğradım. En son yeşil taraflarını da işin içine katıyorum. Sonra bir de zeytinlerim var. Bunları biz daha evvel çekirdeklerini çıkarmıştık. Ama birazcık kalınlar. O yüzden onları bıçakla üzerinden geçerek e, daha bir, bir tık daha küçük parçalara ayırıyorum. Bir zeytin iki üç parçaya ayırırsa yeter. Zeytinleri seçerken e, kabuklarının çok fazla sert olmamasına dikkat etmekte fayda var. Çünkü pişince aslında biraz daha da sertleşiyor ve hani yerken böyle e, dişe fazlaca gelmemesinde fayda var. Şimdi bu şekilde kestim. Önce zeytinlerimi ekliyorum. Bunun sebebi de zeytinin karasıyla hafif ovup hamuru e, renginin hamura çıkmasını istemem. Böyle sıktıkça içindeki o hava kabarcıkları pırt pırt diye sesler çıkarıyor. Onlar birazdan tekrar kendilerini gösterecekler. Hamurun rengi şimdiden hafif böyle bir pembeleşti. Aşağı yukarı yarım su bardağı kadar yoğurt ekliyorum. Ee, bir bu kadar da aslında hani bittayı güzelleştiren şey zeytinyağı. Yarım su bardağı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Böyle. Bundan sonra hamur böyle iyice e, vıcık bir hal alacak. Bu gayet normal. İstediğimiz zaten kıvam bu. Artık soğanlarımı da ekleyebilirim. Böyle hafif içinde e, karamelize olacak. Güzel bir şeker tadı verecek. Bunları da karıştırıyorum. Hellimlerimi de artık ekliyorum. Hellimleri böyle güzel dişe gelecek şekilde hem hamurun içine alıyorum hem de birazcık dışarıda kalmasını istiyorum. Mahallede fırın olmasının işte böyle bir güzelliği var. İki dakikada hemen istediğiniz nefis bir yemeği yapabiliyorsunuz. Son olarak da böyle bol bir avuç kuru nane üzerine döküyorum. Kanımca Kıbrıs'ın en önemli lezzetlerinden bir tanesi de bu nane. Oranın nanesinin kokusu bir başka oluyor. Bu şekilde gayet eğlenceli, güzel bir hamurum oldu. Bir parça da taze nane eklemek istiyorum. Nanelerini de böyle direkt her bir yaprağı olacak şekilde. Son naneleri de ekledim. Onları da şöyle bir tam anlamıyla karıştırdıktan sonra Artık bunu kabıma dökebilirim. Şimdi güzelce yayıyorum. Bereketi kaçmasın, her yerini iyice sıyırıyorum. Evet, şimdi bunu kapta böyle bastırarak iyice yayıyorum. Üzerine son olarak süs, böyle çizgiler yapacağım çörek otuyla. Bir parça da susam ekleyeceğim. Çörek otundan kalan yerlere o da böyle güzel bir çıtırtı sağlıyor. Şimdi bunu fırınımda otuz beş kırk dakika pişireceğim. Nursen teyze gelip salatasını yapmadan onun bir ön hazırlığını yapmak istiyorum. Onun bugün çok fazla ellerini e, yemek yapmaya sokmak istemiyorum. Ama hani bir de onun dokunuşunun bir taraftan e, lezzetli kendi salatası olması için elinin değmiş olması gerektiği için ben alt hazırlığını hallediyorum. Üç tane e, yeşil soğan doğradım. E, yarım bağda rokayı ince ince kıydım. E, geri kalan rokaları da e, birazdan Nursen teyze salatayı süslerken kullanacak. Şimdi güzel böyle pilavlık, iri taneli bulgurlardan aşağı yukarı yarım bardak alıyorum. Buna bir bardak lal tiryakinden su ekliyorum. Altını da yakıp haşlanması için bekliyorum. Bir de yarım su bardağı kadar da yaban mersini ekleyeceğim. Nursen teyze bu yaban mersiniyle bulguru ve rokayı çok güzel birleştirmiş. Bunlar kuru olduğu için hafif tatları çıkması için birazcık suyla haşlamam lazım. Bu böyle beş dakika içerisinde benliğini bulacaklar. Bu kenarda birazcık dinlensin. Ben de bu kalan rokalardan, bana ilk getirdiğinde Nursen teyze öyle yapmıştı. Kenarlarına böyle ufak süsler yaparak onun güzel ellerinin değmesine tamamen hazır ediyorum.
Hoş geldin Nursen teyzeciğim.
Merhaba. Hı, Hoş bulduk. Programın çok güzel gidiyor sana. Nazar değmesin diye getirdim.
Teşekkür ederim.
Burada çiçek suyu yaptığını duymuştum. Bu da portakal çiçeğinin reçeli.
Evet, bu portakal çiçeği reçeli, bu da e, portakal üzerine e, karanfil.
Karanfiller.
E, burada beni hani gözleriyle koruması için buraya koyuyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Uğur getirsin sana.
Benim de sana küçük bir çiçeğim var. Bunu, bunu da ben sana vereyim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Aa,
Çok naziksin. Sağ ol.
e, onu şuraya şimdilik yerleştirebiliriz.
Evet, şuraya yerleştir.
<laughs> Tamam. Ee, ben şimdi her şeyi hazırladım. Bu arada portakal çiçeği reçelini bana Nursen teyze öğretmişti. O yüzden yeri ayrıdır. Gazetede de yazmıştık.
Afiyet olsun.
Evet, şimdi soğanım, rokam burada.
Tamam.
Bulgurum burada.
Eline sağlık. Benden daha güzel yapmışsın. Baksana her şey hazır.
Estağfurullah. Evet. Ne istersin şimdi?
Ya, tamam sen yap devam et. Ben izleyeyim seni.
Yo, yo, senin eli, senin elindeysin diye bıraktım.
Aa canım benim. Aa, çok teşekkür ederim. Şimdi bunu ilave edelim. Tamam, zeytinyağı, limon suyu.
Tamam.
Yaban mersini de şu anda ekleyebilirsin zeytinyağıyla beraber.
Tamam.
Limon suyu.
Yaban mersini peki seçerken özel bir hani dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Ben pek kullanmadığım için
Tabii tabii. Çok şekerli oluyor bazen. Ona dikkat etmek lazım. E, belli olur, parlak olur. Sonra e, çok eski olmamasına dikkat edin. Bazen baharatlarla yan yana kaldığı zaman çok koku oluşuyor içinde.
evet, muhakkak zaten baharatçıda koklamak lazım o.
Evet. Evet, koklayıp tadarak almanızı tavsiye ederim.
Evet.
Gayet güzel. Limon suyunu da kattıysan.
Limon suyunu da hemen veriyorum.
Limon kabuğu rendesi de kat istersen ekleyebilirsin.
Tamam, kalanından limon kabuğunu da rendelerim.
Tamam, gayet güzel.
Yarım limon yeter mi?
Tadına bakmak gerekiyor. Yeter sanırım.
Tamam.
Ha, bu tür beyaz salatalara salçası ve biberi yoksa eğer mutlaka limon suyu kullanın. Nar ekşisi falan kullanmayın.
Ha.
Ha, bu tür şeylerde.
Tamam.
Hani biber salçası falan kullanmadığımız için rengini bozmamak adına nar ekşisi koymuyoruz bu tür salatalara.
Hı hı.
Tamam, gayet güzel.
Hı, güzel.
Tamam, şimdi tabağa alabiliriz.
Oh.
Al istersen sana bırakıyorum artık.
Hı.
Burası senin mutfağın çünkü benim mutfağım değil.
Bizim mutfağımız e, e,
Evet, bizim mutfağımız.
herhalde önümüzdeki aylarda da e, Nursen teyzeyle bizim kitabımız çıkıyor. E, yani onun hazırladığı, onun tarifleri, ben ufak tefek bir iki dokunuş ama e, her şey aslında onun.
Yüzün üzerinde bulgur tarifi var. İçinde tatlısından ekmeğine böyle çok şaşırtıcı. Ee, Nursen teyze hani böyle e, daha böyle oturaklı, ağırbaşlı olduğuna bakmayın. Aslında hani yemek elleri yemeğe deyince bayağı deli bir insan haline geliyor. O yüzden ben de çok çok heyecanlanıyorum.
Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Bakalım.
<laughs> Tabii senin mutfağından çıkacak.
Evet.
Sen de çok başarılısın. Gerçekten gurur duyuyorum seninle de.
Aslında ben şimdi kitabın hazırlığını iyice bitirip Anneler Günü hediyesi olarak size son halini vermek istiyordum. Ama kısmet değilmiş. Ee, geç olsun da güç olmasın diyelim.
Çok güç olmasın, evet. Senin ellerinde dedikten sonra eminim çok güzel olacaktır. Biraz daha beklemekte hiç sakınca yok bence.
Evet, evet. Çok yani inanılmaz tarifler gelecek. Çok heyecanlıyım. Ben de anneme Nursen teyze e, sabah Anneler Günü hediyesi olarak güzel bir turunç çiçeklerinden çiçek suyu imbikten geçirdim. Çok güzel oldu.
Harika. Harika, çok güzel.
Evet, öyle bakalım.
Eline sağlık.
Evet, artık dışarı çıkabiliriz.